Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda sizlerle beraber Ben Olsam Hangi Telefonu Alırdım serisinde Samsung telefonlarla birlikteyiz. Açıkçası Samsung tarafına baktığımızda çok fazla seçenek var diyebilirim. Özellikle A serisinde, M serisinde modeller bayağı fazla. Bu yüzden seçim yapmakta gerçekten zorlaşabiliyor. Samsung telefonlar arasında en fiyat performans olanları bu videoda seçmeye çalıştım. Hem performans anlamıyla hem kamera, batarya ve ekran dengesiyle alınabilecek en mantıklı telefonları sizlerle birlikte kısa kısa inceleyeceğiz. Eğer videoyu beğenirseniz iPhone'lar ve laptoplar için de bu seriyi devam ettireceğiz. Yani serinin devamı tamamıyla size bağlı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her zamanki gibi bu seride de herhangi bir bütçe sınırımız yok. Olabilecek en düşük bütçeden en yüksek bütçeye doğru gideceğiz. Yani bu listede S22 Ultra gibi amiral gemisi cihazları görebilirken Galaxy M serisinden cihazlar da bulunuyor ve listedeki tüm telefonların güncel fiyatlarına ulaşabileceğiniz linkleri de hem açıklamalar hem de yorumlar kısmına koyacağım. Oradan mutlaka bakmanızı öneririm. Çünkü bu videoyu yükledikten sonraki bir zamanda izliyorsanız, yani bir ay sonra, 2 ay sonra bu fiyatlarda değişimler olabilir. Öncelikle Galaxy A03, A04, A12 gibi giriş seviyesi Samsung cihazları ben önermiyorum. Çünkü hem işlemci bakımından hem de sunduklarıyla uzun ömürlü kullanılabilecek telefonlar değil. O yüzden de bu listede Galaxy A serisi ve Galaxy M serisinin başlangıç telefonları yok. Alınabilecek en alt model olarak hem kamera hem günlük kullanım hem de batarya anlamında başarılı olan Galaxy M23 ile başlayalım.
Galaxy M23'ü görüyoruz. 6.6 inç PLS bir panele sahip ve Full HD Plus çözünürlük sunan bu ekran 400 ppi piksel yoğunluğuyla önümüze çıkıyor. Galaxy M23'ün donanım kısmında orta segmentteki başarılı işlemcilerden Snapdragon 750G bulunurken 4 GB RAM de bu sisteme eşlik ediyor ve 128 GB'lık depolamanın da M23'te olduğunu söyleyeyim. Oyun performansı olarak da yeterli düzeyde. PUBG'de akıcı grafiklerde takılma, kasma, donma problemi olmadan oynatabilirken zaten bu telefonun amacı genel olarak oyun odaklı bir kullanım değil, gündelik kullanım ve kamera özelinde olduğunu söyleyeyim. Kamera tarafında M23'te 50 megapiksel f1.8 diyafram açıklığında HDR ve yapay zekayı destekleyen bir kamerayı görebiliyoruz. İkinci kamera 8 megapiksel ultra geniş açı ve makro kamerada bulunuyor. Ön kameraya baktığımızda 8 megapiksellik f2.2 diyaframlı bir kamerayı görebiliyoruz. Video konusunda ise Galaxy M23'te 4K 30 FPS'te videolar çekebiliyoruz. 5000 mAh batarya ve hızlı şarj tarafında da ve 25 Watt hızlı şarj desteği M23'te bulunuyor. Pek fazla oyun oynamadan gündelik kullanımda 2 günde zorlayabilecek bir bataryasının olduğunu söyleyebilirim. Yazılım tarafında Android 12 ve One UI 4.0 ile gelen M23'te mono hoparlörlerde bulunuyor. Galaxy M23 suya ve toza karşı ise herhangi bir dayanıklılık bulundurmuyorken telefonumuzun güvenlik kısmında hem yüz tanıma özelliği hem de güç tuşuna entegre parmak izi okuyucumuz da bulunuyor. Galaxy A33'e dışarıdan baktığımızda ön tarafta damla çentik tasarımlı biraz kalın çerçeveli bir ekran kısmı bizleri karşılarken 8.1 mm'lik kalınlık Ve 186 gramlık ağırlığıyla çok ağır olmayan ama hafif de olmayan tam olarak orta düzey bir yapıya sahip. Tasarımdan ekran özelliklerine geçtiğimizde 6.4 inç Super AMOLED ve Full HD Plus çözünürlük sunan A33'te 90 Hz yüksek tazeleme hızı bulunurken ekran deneyimine baktığımızda kontrast oranı, renk başarımı gayet doyurucu seviyede. Performans yani Yonga seti tarafına baktığımızda Galaxy A33'te Exynos 1280 Yonga setini görürken 6 GB RAM bu sisteme eşlik ediyor. 5 nanometre olan bu işlemcimiz maksimum 30 FPS bir deneyim sunabiliyor. 30 FPS sabit bir deneyim alabiliyoruz. Açıkçası bu telefonun çok daha yüksek bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum. Oyunlarda nedense böyle bir kısıtlamaya gidilmiş. Kameraya baktığımızda Galaxy A33'te ana kameramız 48 megapiksel f1.8 diyafram açıklığındayken optik imaj sabitleyicisinde bu kamerada görebiliyoruz. Yardımcı kameralarda 8 megapiksel ultra geniş açı, 5 megapiksel makro, 2 megapiksel derinlik algılama kameraları da bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesi olarak özellikle yeterli derecede ışığın bulunduğu ortamlarda güzel sonuçlar elde ediyoruz. Düşük ışık performansı da fiyatına göre kabul edilebilir bir seviyede. Bu fiyat bandında en iyi video performansı Galaxy A33'te diyebilirim. Ön tarafta da 13 megapiksel f2.2 diyaframlı bir kamerayı görebiliyoruz. Bu kamerada Full HD videolar çekebiliyor. 5000 mAh batarya ve 25 Watt hızlı şarj desteğimiz bulunuyor. Ancak kutu içeriğinden herhangi bir adaptörün çıkmadığını da söyleyeyim. Yazılım tarafında da Android 12 ve One UI 4.0 ile gelen A33 uzun yıllar boyunca da güncelleme almaya devam edecek. Hoparlör tarafında da stereo hoparlörlerle gelen A33'te ekran altı parmak izi okuyucumuz da bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılıkta da telefonumuz IP67 sertifikasıyla 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Tasarım açısından Galaxy S21'e baktığımız zaman yuvarlatılmış kenarlara sahip olması özgün ve kesinlikle bir amiral gemisi cihaz olduğunu bize hissettiren detaylar arasında. Kalınlık ve ağırlık kısmında da S21'de 7.9 mm'lik kalınlık ve 171 gramlık ağırlığıyla kullanımı kolay olan ve elimize aldığımızda da kesinlikle yormayan bir cihaz olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi ekrandan bahsedersek ekran çözünürlüğü, yüksek dinamik aralık, renk başarısı her şey olması gerektiği gibi. Şu anda bu fiyat bandında alabileceğiniz en iyi ekran deneyimi Galaxy S21'de diyebilirim. Bunun dışında ekran akıcılığı noktasında da inanılmaz başarılı bir cihazla karşı karşıyayız. Burada 120 Hz ekranımız adaptif yani değişken bir yenileme hızıyla beraber pil tüketimine de bir katkı sağlamış oluyor. S21'de Exynos 2100 işlemcisi önümüze çıkarken genel deneyim olarak menüde, uygulamalarda performansının ben gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Oyun tarafına geldiğimizde PUBG'de 60 FPS bir deneyim alabilirken performans olarak oyun tarafında çok çok memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Uzun vadeli kullanımlarda nadir de olsa ara ara FPS düşüşleri olabiliyor. Ana kameramız 12 megapiksel OIS destekleyen 64 megapiksel telefoto kameramızda da OIS'i görebiliyoruz ve 12 megapiksellik ultra geniş açı kameramızın da yer aldığını söyleyeyim. Fotoğraf açısından baktığımız zaman kesinlikle kontrast oranları, fotoğrafların detaylarını gerçekten iyi bir şekilde yakalayabiliyoruz. Hem gece çekimlerinde hem de gündüz çekimlerinde oldukça başarılı. Video konusunda ise Galaxy S21 Android tarafındaki en iyi performans sunan cihazların başında geliyor. 4K'da 4K 30 FPS'te 60 FPS'te OIS ile birlikte videolar çekebiliyoruz. Full HD'de de 4K'da da titreşimleri engelleme konusunda ciddi manada işini iyi yapıyor. Ön tarafta 10 megapiksel f2.2 4K 60 FPS destekleyen bir kameramız da var. S21'de 4000 mAh batarya ve 25 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. 5G desteğiyle One UI arayüzünün stabil çalışmasıyla beraber vermiş olduğu deneyimden memnun kalacağınızı düşünüyorum. Güncelleme süresi olarak 3 yıl Android ve 4 yıl güvenlik güncellemeleriyle beraber S21'in bu yönde de bir avantajının olduğunu düşünüyorum. Şimdi listemizin 4. cihazına geçtiğimizde Galaxy S22 fiyatına oranla performans ve kamera kısmında çok çok başarılı. Bu cihaz çok kaliteli bir ekranla gelirken 120 Hz'lik tazeleme hızı yine bu ekrana konumlandırılmış. Kamera kısmında optik imaj sabitleyicili 50 megapiksellik ana kameramızı görebiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesine hızlıca göz attığımız zaman güncel olarak en kaliteli sensörlerden birinin bu telefonda kullanıldığını rahatlıkla söyleyebilirim. Video kısmında da 4K 60 FPS'te rahatlıkla çekimler yapabiliyoruz. Donanım tarafına baktığımızda ise Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisini burada görürken 8 GB RAM, 128 GB depolama alanında bu cihazımıza eşlik ediyor. Açıkçası bu telefonun en büyük eksisi 3700 mAh'lik bataryası ve 25 Watt'lık hızlı şarj desteği. Batarya performansı olarak listenin en zayıf cihazı olduğunu söylemem gerekiyor. Ancak 25 Watt hızlı şarj desteğiyle çok kısa bir sürede telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Şimdi listemizin son sırasına göz attığımızda mobil dünyanın her yönüyle en iddialı cihazlarından birini yani S22 Ultra'yı görüyoruz. Ekran kısmında bu telefon 6.8 inç gibi çok çok büyük bir ekranla gelirken QHD Plus çözünürlük ve 120 Hz tazeleme hızı da bizlere sunuluyor. Dinamik AMOLED 2X panelle birlikte dünyanın en iyi ekrana sahip olan cihazı da diyebilirim. Samsung bu ekranın üzerinde o kadar çalışmış ki en az 2-3 sene bence bu kalitenin üstüne de bir şey koyabileceklerini zannetmiyorum. Kamera kısmında 108 megapiksellik ana kameramız OIS desteğini tabii ki de bulundururken yardımcı kameralar konusunda da gerçekten çok başarılı kameralara yer verilmiş. Genel fotoğraf kalitesi çok çok üst seviyede. Bu cihazda profesyonel bir makineymiş gibi çekimler yapabilmemiz mümkün. Video tarafında 8K desteği var ancak bence 4K 60 FPS desteği daha önemli. Bu konuda detayların yoğun olduğu harika videolar kaydedebiliyoruz. Kamera konusunda bu cihazın en başarılı 3 telefondan biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yonga kısmına bakarsak Snapdragon 8 Gen 1 ve 8 GB'dan 16 GB'a kadar RAM Depolama tarafında da 1 TB'a kadar seçeneklerimiz bulunuyor. Alüminyum kasa ve cam bir arka kapağa sahip olan cihazımızın Corning Gorilla Glass Victus'la korunduğunu belirteyim. Elde tutuş hissiyatı olarak da dış görünüş açısından da oldukça premium hissettiriyor. Batarya kısmında 5000 mAh batarya ve 45 Watt hızlı şarj desteğimiz varken maalesef kutu içeriğinden bir adaptör çıkmıyor. Dostlar, bu cihazla ilgili açıkçası tek tek özellikleri sıralamaya bile gerek yok. Bu telefonu aldığınızda performans konusunda olsun ve diğer tüm noktalarda da fiyatının hakkını veren, kesinlikle bizi üzmeyecek bir pakete sahip olduğunu söyleyebilirim. Güncelleme tarafında en az 4 yıl Android güncellemeleri alacağını da söyleyeyim.
Toparlayıp bir özet geçersek uygun fiyatlara bütçemi çok zorlamayacak bir telefon alsaydım bu noktada Galaxy M23'ü tercih ederdim. Hem 5G desteğinin olması hem de Snapdragon 750G işlemcisiyle uzun vadeli kullanım düşünenler için de M23 mantıklı olacaktır. Tabii ki oyun performansı olarak Redmi Note 10S kadar iyi olmasa da M23'e baktığımız zaman genel olarak günlük kullanım ve kamera odaklı bir telefon diyebilirim. Bu bütçelerle hem kamera anlamında hem de batarya noktasında sizi hiçbir şekilde üzmeyecektir. Biraz daha üst bütçeye çıktığımızda orta segmentin başlangıç modeli olan Galaxy A33 oyun tarafında bir beklentiye girmeden kamera ve batarya konusunda gerçekten iddialı bir cihaz diyebilirim. Bu fiyat bandında kamera noktasında en iyi telefonlardan biri. Özellikle orta segmentin alt versiyonu olmasına rağmen ana kamerasında OIS'i bulundurması önemli bir avantaj. Telefonu alıp kamera odaklı kullanacaklar için de güzel bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Eğer bütçeyle ilgili çok bir sınırım yok, 10.000 TL'yi geçerim dediğinizde de S20 FE bu noktada kesinlikle tercih edilebilecek en mantıklı telefonlardan biri. Kamerası, işlemcisi ve ekran kalitesiyle halen bir amiral gemisi deneyimini verebiliyor. S21 FE bu listede yok. Çünkü şu anda S21 ile S21 FE arasında yaklaşık 1000-1100 TL yani 50 euroluk bir fark mevcut. Zaten iki telefon birbirine çok yakın deneyim verdikleri için bu videoda daha uygun fiyatlı olan S21'e yer verdim. S21'de S21 FE'de rahatlıkla tercih edilebilir. Ancak şu anki fiyatları göz önünde bulundurduğumda S21 almak biraz daha mantıklı. Bu iki telefonun da detaylı karşılaştırmasını yapmıştık. Onu da kartlar kısmına koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şu ana kadar konuştuğumuz tüm telefonlar oyun performansı açısından rakiplerinin bir adım gerisinde. S21 FE'de, S21'de, bunun dışında Galaxy A33'te kendi fiyat aralığında oyun performansı anlamında gerçekten gerideler. Çünkü baktığımız zaman kullanılan işlemciler genel olarak oyun ve yüksek performans odaklı değil, kamera ve günlük kullanım için işlemciler. Eğer oyun odaklı bir telefon arıyorsanız en uygun fiyatlı şekilde Galaxy A52s'e bakmanızı öneririm. Snapdragon 778G işlemcisiyle de Hem PUBG'de hem de diğer tüm yüksek grafikli oyunlarda 60 FPS sabit güzel bir oyun deneyimi alabiliyoruz. Bunun haricinde amiral segmentte bir Samsung telefon istiyorsanız oyun performansı iyi olan ve en uygun fiyatlı şekilde Galaxy S22 önümüze çıkıyor. Burada sadece oyun odaklı değil, kamera ve ekran kalitesi açısından da bir o kadar başarılı bir cihaz. Evet, batarya anlamında S22 iyi değil. Hep söylediğim gibi bataryayı göze alıyorsanız alınabilecek en iyi amiral gemisi telefonlardan biri. Son olarak bütçe sınırı olmadan bir Android telefon alacak olsaydım bu telefon piyasadaki bütün üst segment telefonların en iyi özelliklerinin toplandığı ve beni uzun yıllar götürebilecek olan S22 Ultra'yı alırdım. Şu anda Apple tarafına göre iPhone 13 Pro Max'e kıyasla da fiyat avantajıyla S22 Ultra mantıklı bir çözüm diyebilirim. Sizce bu serinin devamı gelsin mi? Laptoplar için ve iPhone'lar için de bu seriyi devam ettirelim mi? Yorumlarda bekliyorum. Ve sizin favori Samsung cihazlarınız hangisi? Onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.